Selamünaleyküm arkadaşlar. Yozgat Hasbek Köyü'nden herkese selamlar. Şu anda bir tarihi eser var burada. Eski bir yapı. Çok harika bir yapı. Avlusunda da Yozgat'ın en zengin adamıymış bu eskiden. Bu yapının sahibi. Avlusunda da bir meşe ağacı var. Köylülerin söylediğine göre 300 yıllık. Yani şu şekilde diyeyim. 3 kişi bu kucaklasa kavuşturamaz yani. Çapı en az metreyle ölçsek belki 2-3 metre var. Maşallah. Yani ben böyle bir meşe ağacı ilk defa görüyorum ömrümde.
Keşke şu ceviz ağacı olsaymış.
Şuna bak. Vay be. Şimdi yapının içine gireceğiz ama yapı oldukça hasar görmüş. Evet, şımarma düşen müşen. Pencerelerin ahşabının işçiliğine bakar mısınız? Öyle. Evet. İçeri gireceğiz. Korku filmlerindeki gibi aynı. Merteklere bakın. Oo. Harika bir işçilik var burada. Ne oğlum? Gel korkma gel. Şuralara bak ya. Evet, Yozgat Sarıkaya Hasbek Köyü. Şurada işçiliğe bir bakar mısınız ya arkadaşlar? Adamlar tahtayı hiç üşenmemiş, minnacık minnacık koymuş oymuş. Şöyle. Evet. Şurada eski taş var. Burası bacaymış galiba. Uçmuş. Yani şu anda burada durmamız da çok tehlikeli. Anında çökebilir yani. Çünkü tavanda esneme var. Şurası herhalde Evet, banyo yapma yeriymiş. Burası banyoymuş. Sabunluğu falan, gideri falan orada. Şurası neymiş? Burada bir işçilik yok. Boş yer burası. Şurası merdiven. Merdiven çökmek üzere. Siz gelmeyin oğlum, ne olur ne olmaz ha.
Sen gelmiyorsun.
Esniyor oğlum, hiç yapmayın.
Baba çıkma.
Korkma la.
Baba. Baba.
Korkma babam. Evet, merdivenden çıkması biraz mesele. Haydi bismillah. Evet. Çıkmayı başardık. Ama uçmuş. Vay be. Tamam, geliyorum. Evet. Odalara da girmeye korkuyor. Çünkü bayağı bir yıpranmış bina. Evet, asıl işçilik de burada galiba. Şuraya bir bakar mısınız? Eskinin ağalarının eviymiş burası. Şu korumalar ahşap. Ahşaptan çiçek yapmış adamlar ya. Vay be. Eski çanta. Kavanoz. Ama adım attığım yerden ses geliyor, korkuyorum. Şu taraflar uçmuş zaten.
Taraflara hiç girmeye gerek yok. Uçmuş. Ama şu işçiliğe bayıldım. Evet, görmek isteyenler Yozgat Sarıkaya Hasbek Köyü'nde burayı görebilir. Ama tabi görmek de ayrı bir dert, içine girmek de ayrı bir dert. İçine girmek cesaret istiyor. Her an uçabilir üstünüze. Şurada da eski bir lamba var. Gaz lambası. Yani şuralara giremeyeceğim. Burada dolaplar falan var da. Evet, şu pencere korumasını burada sağlam mı varmış? Bunu da bir çekeyim. Şöyle ahşaptan. Harika bir işçilik. Bizim oğlan da orada korkuyor. Benim yavru bina çöker diye ağlıyor. Baba içeri girme diyor. Canım benim. Neyse, görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da yan bina. Üstten giremediydim. Üst taraf uçmuştu. Yan taraftaki bina. Şımarmayın. Şurası Ahmet Fehim Bey'in hatıralarıymış. Ahmet Fehim Bey kitap. Bunu okuyacağım, merak ettim. Şurada sandık var. Eski sandık. Felsefe. Kitabın üstünde felsefe yazıyor. Eski sandalye. Sınıf defteri sanki okul gibi bura. Neymiş böyle? Allah Allah. Kur'an-ı Kerim. Gazete herhalde mi? Yoksa Kur'an-ı Kerim parçaları mı? Kur'an-ı Kerim meal tefsiriymiş. Vay be. Kur'an-ı Kerim meal tefsiri.
Orada da böyle güzel bir işçilik yapmış. Ay, görünmesi gereken asıl yer şura bence. Şuradaki işçiliğe bakar mısınız? Evet. Nasıl bir işçilik yapmış adamlar. Nasıl uğraşmış ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Ya. Ahşabı sanat eserine çevirmiş. Tecvidli Kur'an dili. Sınıf defteri falan var buralarda bunlar. Belki şunlar ne değerli kitaplardır ama kültür, eğitim ve kültür yazıyor kitabın birinde. Şura neymiş? Burası açılmıyor, uçmuş herhalde arka tarafı. Gerçekten görülmeye değer bir yer gerçekten. Bu küpleri niye koymuşlar buralar anlamadım ki. Evet. Tavan gitmiş. Şu biraz önceki yan bina. Yine eski sandıklar. Sandıkta işleme var. İşleme metal ama. Metalle kaplanmış sandık çok güzel.
İşte kıymeti bilinmiyor tarihin. Şurada kim bilir ne değerli kitaplar var. Hepsi yerde. Araştırılması gerekiyor bence de. Mesela şu kitaba bak. Şöyle kitaba bir bakalım. Neymiş mesela bu kitap? Şurada sepet var. Eski sepetlerden. Eğitim psikolojisi diyor. Buradaki yaşayan vatandaş muhtemelen ilim sahibi biriymiş. Türk Ticaret Kanunu diyor. Neler neler. Burada her taraf kitap kaynıyor. Neyse. Bizim için güzel bir an oldu. Cami yoluk takmaya gelmiştik. O da maalesef olmadı. Çünkü caminin çatısı da çok eski. Aktarılması gerekiyor. O yüzden aktarılmadan da bu oluğun takılmasının anlamı yok diye takmadan gidiyor. Gelmişken biz de burayı gördük. Biz sizler için çekim yapalım dedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet. Şu kitabı okuyacağım demiştim. Okuyacağım bunu da. Ahmet Fehim Bey'in Hayat Hatıraları, hazırlayan Hafi Kadri Alpan. Kolonya şişesi var burada da, eski model. Şurada var bir tane. Neyse, görüşmek üzere, uzatmayalım.